Çine'den sonra Tepeköy'de baraj manzaralı bir yerde durduk. Kahvaltı yapacağız. Çok sessiz, sakin, güzel bir yer. Köy yolları süper.
Herkes başarılı. Herkes işlerini, görevlerini yerine getirmiş. Aferin hepsine.
Öyle Ceren'inkilerde bak. Ceren'inkilerde bu tamam, bu tamam, bu tamam. Bunlar yapılmamış.
Bademli'ye giriyoruz.
Evet, şu anda köye doğru gidiyoruz.
Bu ateş vesaire.
Bademli'ye giriyoruz. Sonra
Bademli'ye giriyoruz da bu nasıl bir Bademli?
içinden geçip şeye gideceğiz. Huzur kampa gideceğiz. Sonra merkezi, sonra gezeriz. Daha sahil, pista plajı bir şeyler var. Oraları gezeriz.
Pizza burada mı?
Pista burada. Fark ettikleri için yollar dar. Karşıdan araba gelmez mi?
Geçer mi? Bakayım mı? Sağ taraf geçiyor. Sağa geçti. Biraz kaldırma gidelim. Arabalar fark etmese geçer mi?
Bir de buradan dönüş buradan mı?
Şeyden yani başka yolu da var aslında yukarıda da.
Kocayayla'ya doğru saptık. Bir saatlik yolumuz var. 63 kilometre.
Evet.
Güzel yerler.
Buralar mesela bilinmediğimiz yerler. Bursa'ya mesela bir yere kahvaltıya geldik desek buralar ne güzelmiş.
Evet, bu yolu bilmiyordum.
Buraları ben hiç bilmiyorum mesela. Güzel.
Kocayayla'ya gelmek üzereyiz.
Koca elimi. <laughs>
1134 metre yükseklikteyiz.
Adamın kafasını.
9,5 kilometre mesafemiz var.
Ben çekeceğim şu tarihi eseri.
Kışın burası daha da karlı olur herhalde.
Tabii 29 derece baksana aşağısı 39 10 derece fark etti. Hiç.
Ben buraya ama 25 bekliyordum. 29 çıktı.
Daha 9 kilometre var belli olmaz bir şey var.
Anne bak ne çıktı.
Ama böyle burası tırmanmaz artık.
Hoş geldin diyor.
Kocayayla'ya geldik.
Kocaman bir yayla göreceksin.
Abo.
Şaşırma diyor.
Bak anne.
Bakamıyorum oğlum.
Ya bak.
Bir dakika.
Aa sesi kısık bir.
Çok güzel. Bak.
Evet. Soldan devam et. Gireceğiz mi içeriye biz? Nasıl oluyor?
Tabii gireceğiz herhalde.
Anne bak.
Düz mü giriyoruz?
Ha, jandarmaymış o ya.
Evet. Dostlar.
İnegöl'e gidiyormuş burası.
Ay bir kere dinleyin.
Evet, Kocayayla'ya giriş yapıyoruz. Daha hala
Koca yayla,
Karavan alanı sağa diyor
şeyler devam ediyor.
hanım kayla,
burada.
Karavan alanı sağa dönüyoruz.
Bak orada bir karavan var.
adamın kafasına yedayla.
Karavan alanı buradan girişmiş.
Koca yayla. Dur ne?
Şeyleri yapıyorlar, inşaat yapıyorlar.
O ne?
Bak bungalovlar yapıyorlar. Buralar yoktu bence.
Yoktu tabii.
Yeni yapılmış.
Ben ama kameraya bakıyorum. Niye beni böyle çekti bu?
Ne güzel yapmışlar.
Neye bastı?
Biz yine tam zamanında geldik ha.
Buralar kalabalık olacak herhalde bir zaman sonra.
Kalabalık olacak buralar. WC var.
Evet.
Buralara koyacağız.
Bak bir tane Ortiz karavan var. Çukurlar yok. Oo, bak arka tarafta bir sürü karavanlar var ağaçların içinde. Varmış yine <laughs> insanlar olmaz dedim ama.
Oley insanlar var.
Bak şu arkaya çekmişler. Nereden giriliyor oraya ki?
28 derece.
Bak bir tane burada var bizimki gibi çekmiş.
Bak elektriklere bak.
Aha.
Bak elektriklere.
Yola bak arkada da var karavan.
Bak elektriklere.
Aşkım ileride de var.
Hı hı.
Anne bak bak. Pro. Benim adım Pro.
Karavanlar oradaysa elektrik
Herkese pro. Niye unutuyorum?
Aşağıdan git.
Şimdi kendimi çekeceğim mi diyorum.
Taşlar var dikkat.
Evet arkadaşlar ben
Unutma.
şuraya koyayım.
Evet.
bilgili kul. Her şeyi biliyorum.
Nasıl karşıya mı koyacağım?
Kendimi çekmeyi biliyorum.
Yo, buraya.
Tamam. Adam.
Şimdi böyle çek.
Evet. Nereye geldik?
Ya bir yere geliyoruz ya bir rüzgar oluyor ya sıcağı oluyor ya toz oluyor.
Kocayayla'ya geldik. Rüzgarı var ama toz kalkıyor gözümüze gözümüze. Ne kadar sürer acaba bu rüzgar? Belki gece azalıyor mudur acaba?
Orada olmaz.
Hı?
Orada olmaz.
Bir hava durumuna bakalım. Bizim yerimizde şöyle.
Gece şu kadar azalır. Bak.
Ne kadar? Karavanı buraya koyacağız.
Bak bu kadar azalırken bu kadar azalır. Yani bu kadar bu kadar.
Sonra şurada suyumuz ve elektriğimiz var.
Avucunuz.
Karşıda tarafta bungalovlar var.
Günaydın. Bugün Kocayayla'dayız. 1150 metre yükseklikte olan bir yer. Aşağılar 40 dereceyle yanarken buralar sabah 16 derece gösteriyor. Havası çok güzel. Manzarası da güzel. Ormanın içinde bir yer. Adından da belli zaten. Gerçekten de Kocayayla. Evler de var. Kiralanıyor. Böyle bir şeyler yapılıyor. Tesis, konaklama yerleri herhalde. Tam zamanında geldik. Bozulmadan, kalabalıklaşmadan burayı da görmüş olduk. Şimdi buraya baraj yapılmış. Ormanlar kesilmiş. Sabah yürüyüşümüze çıktık. Çok güzel bir sürprizle karşılaştık. Nasılsınız? İyi misiniz?
Pire demişim kene.
Ben de. O mükemmel. Çok yumuşak. Her şeyden güzel elleri.
Sen ne güzelsin ya. Çok tatlısın sen.
Hı.
Aç mısın sen? Süt mü? Süt mü versek sana? Ne yapsak sana?
Ne verelim sana? Bak zengin geliyor.
Süt mü versek?
Ne bak zengin geliyor bana.
Gençler, günaydın.
Ne oldu? Çok güzeller. Günaydın.
Yavru köpeklerle karşılaştık. Sonra?
Çok güzeller.
Çok güzel.
7 tane. Annelerini dün beslediğimiz iyi olmuş. Anneymiş o.
Tabii.
Anneymiş o.
Kocaman piliç verdik ya.
Evet. Süt oldu yavrularına.
Dolabının açılması iyi olmuş.
Onaymış, kısmetiymiş annem. Ama dolabın açılmasıyla
Aa, o gün.
Kendini koru.
Piknik yapmak, ateş yapmak yasaktır.
Evlatlarını yetim bırakmayacak. Ağaçları kesme.
Gelemiç'e gidiyoruz Keles'ten. Güzel yollar.
Buradan Kütahya'ya gidiyormuş. Tavşanlı. Tunçbilek pardon. Sonra Tavşanlı, sonra Kütahya.
Yolları da güzel.
Bir gün Kütahya'dan gelirken buradan gelmek lazım. Bu yoldan.
Evet. Ama Kütahya'dan Bursa'ya niye geliyorsun ki?
Geziyorum, geziyorum. Kocaeli'de arada vereceğim biz.
Olabilir.
Baba.
Gelemeç sapağı, muhteşem vadi, uçurum.
Yol dar, uçurum var.
Yol neresi dar ya?
Ya dar ya, bak şurada. Biraz dar. Burada bir yerler.
Ah bu yangın beni öldürüyor. Yavaş yavaş kor kor alevler yanıyor içimde. Aşkın beni kül ediyor. Kor kor alevler yanıyor içimde. Aşkın beni kül ediyor. Sorma ne haldeyim sorma, kederdeyim sorma. Yangınlardayım zaman zaman sorma. Utanırım sorma, söyleyemem sorma. Nöbetlerdeyim başım.
Neresi güzel?
Ortada.
Günaydın kamera.
Çekiyor mu? Günaydın.
Orman yangınları nedeniyle bugün bizi postalıyorlar. Kamping yasak her yerde.
Evet, ormanlarımızı yakıyorlar. Haber yapıyorlar.
Atlet var mı içinde?
Yok.
Gemiyi mi?
Bu kadar yuvarlak böyle almış gidiyor, hiç kimse görmeden yiyecek.
Yavru köpeği bir aldım böyle, bir çevirdim, evirdim, aldım kucağa, attım, tuttum.
Sen mi?
Mavi göz. Yemin ederim.
Baba niye ekmek yiyorsun?
Kocayayla dönüşü.